Inno for Impact projesi video serilerine hoş geldiniz. Gençlik çalışanları için hazırladığımız bu özel seride bugün bir konuğumuz var. Konuğumuz Yunus Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Özellikle gençlik sahası açısından kendimi tanıtmam gerekirse 2013 yılında Ulusal Ajans'ta çalışmaya başladım. O zamanki ismiyle Avrupa Gönüllü Hizmeti'nde çalıştım. K2 programlarına, Stratejik Partnership programında çalıştım. TCA programında kısa bir süre çalıştım ve K1 tarafında çalıştım. Şimdi de Türkiye Ulusal Ajansı'nda İnsan Kaynakları Koordinatörü olarak görev yapıyorum.
Türkiye Ulusal Ajansı tarafından fonlanmış bu projede Türkiye Ulusal Ajansı'nın uzmanlarının, koordinatörlerinin böyle de süreçlerde yer alması, gençlik alanına katkı vermesi bizim için çok önemli bir parametre. Aslında bugünkü konuşmak istediğimiz de konulardan biri bu. Bildiğimiz üzere Avrupa Komisyonu çalışmalarında ve Erasmus Plus programı, Avrupa Dayanışma Programı'nda belirlediği bazı öncelikler var. Bu sene 3 öncelik belirlendi. İlki dahil etme.
Hı hı.
Aslında siz bu konuda biraz daha detaylı bilgiye de sahipsiniz. Neden bu belirlendi? Bunun aslında biraz da arka planını da merak ediyoruz.
Hı hı.
Şöyle söyleyebiliriz herhalde. Dahil etme, dijitalleşme, diğer kısmı da biraz daha yeşil diye adlandırdığımız yeşil gündem, yeşil mutabakat konularını.
Yeşil gündem.
Ama bence uzun süredir bu alanda çalışan bir gençlik çalışanı olarak dahil etme çok uzun süredir bizim üzerinde çalıştığımız, aslında gençlik çalışmaları da bunun için bir çözüm.
Hı hı. Hı hı.
Bunun arka planı, bu konuda sizden birazcık bilgi alalım.
Öncelikle ben şu konuda şunu söylemek istiyorum. Ulusal Ajans'ta çalışıyoruz tabii ki memur olarak, kamu görevlisi olarak. Fakat videoda bir gençlik çalışanı olarak konuşma tarafındayım.
Süper, biz de bunu o zaman şöyle söyleyeyim. Bütün görüşme yaptığımız, bizim konuk ettiğimiz uzmanlarımız sorduğumuz şey, nasıl başladınız? Siz söylediğiniz birazcık gönüllülük kısmı vardı.
Hı hı.
Sizden de alalım onu.
Ya ben aslında üniversite mezun olduktan sonra Ulusal Ajans'a rekabet sınavıyla, uzmanlık, kariyer sınavıyla atanma niyetindeydim. Atandım fakat daha sonra serüven biraz farklılaştı. Çünkü Ulusal Ajans'ın bir okul tarafı, özellikle de gençlik sahasının bir yetiştirme tarafı, öğretme tarafı var. Ve insanların hayatına dokunmaya başlayınca insanı dönüştürmeye başlıyor ve ekstra bir yeterlilik katıyor. Yeterlilik diyorum çünkü biz memur olduktan sonra bu bir title sadece. Fakat yeterlilik boyutu gençlik sahasında öğrenmeye başladık, öğretmeye başladık. Daha sonra eğitmenlik becerilerimiz gelişmeye başladı. Ve gençlik çalışanı diye bir kavram öğrendik. Sonra bir süre sonra baktık ki biz de gençlik çalışanı olmaya başlamışız. Türkiye'de bu kavram her ne kadar olmasa da resmi olarak biz gençlik alanında gençlere faydalı olduğumuzu bildiğimiz sürece ve gençlik çalışanlarıyla çalıştığımız sürece, özellikle de sosyal içerme gibi kavramlar, gönüllülük ile ilgili kavramlar üzerinde çalıştığımız sürece gençlik çalışanıyız diyoruz ve öyle hissediyoruz. Öte yandan şimdi o kavramlara gelecek olursak bu kavramların arasında dahil etme ya da sosyal içerme diyebiliriz. Yeşil gündem ve dijitalleşme arasında tabii ki gençlik sahası bakımından bizim için önemlisi sosyal içerme. Çünkü diğer iki kavram daha çok Erasmus Plus'ın bütün programları. Hem merkezi olmayan Türkiye'nin de içinde olduğu havuza bakan yönüyle hem de komisyonun tarafından yürütülen merkezi olan projeleri ele alacak olursak sosyal içerme bizim için öz evladımız. Diğerleri tabii ki bütün programı ele aldığı için biz de bir parçasıyız diyebiliriz. Şimdi sosyal içerme neden bu kadar önemli? Gençlik projeleri 30 yılı aşkın süredir uygulanıyor Türkiye'de. Avrupa'da daha fazla süredir uygulanıyor. Ve bu programın esas önceliklerinden bir tanesi bir şekilde toplumun herhangi bir kesiminden geriye kalmış kitlenin, mesela kadınların, mesela gençlerin, mesela engellilerin, göçmenlerin, mültecilerin o eksiklerini kapatmak üzerine ve o seviyeyi yukarı çekerek toplumun ortalamasına yetişmek üzerine bir hedefi vardı. Ve bu hedef bizim için hem insani boyutla hem program öncelikleri bakımından hem gençlerin daha sonra profesyonel olması, hayatlarına dokunulması anlamında tabii ki en önemli önceliğimizdi. Güzel bir tesadüf oldu. Ben de inclusive kazağımla gelmiştim. Bu kazada Eurodesk'te çalıştığımız dönemde yayınlar için özellikle bir itici güç olması anlamıyla özellikle almıştım. Bu bizim için çok önemli bir kavram. Çünkü gençlerin eksiklerini gidermeden herhangi bir şey öğretmek mümkün değil. Ya da insanların hayatlarındaki büyük sıkıntıları çözmeden ya da mesela şunu diyelim, köyünde yaşayan bir genç internete erişimi yoksa nasıl bu programlara erişecek? Burada erişilebilirlik kavramı işin içine giriyor. O yüzden sosyal içerme dahil etmeyle erişilebilirlik kavramı ya da bir engelli evinden çıkmak zorunda kalırsa nasıl gelecek ve bize fiziki olarak bizle buluşacak? İçerme kavramı benim açımdan dijitalleşmeyi de doğurdu. Tamam, küreselleşen bir dünya var. Dijital platformları her yerde kullanıyoruz. Eğitimlerde dijital platformları kullanmak gerekiyor. Son yıllarda artık başvurular online ortamda kullanılıyor. Şu anda bilgisayarınız yoksa, telefonunuz yoksa kesinlikle bu atmosferin içine dahil olamazsınız.
Aslında bu çoğu alanda böyle, eğitim alanında da, çoğu haklar boyutunda da bazı başvurularınızı çevrim içi olarak yapmanız gerekiyor.
Evet.
Yani sadece projeler değil, çoğu yerde.
Hı hı.
Aslında biraz da ekipman sıkıntısı azaldı ama biraz daha yaklaşım sıkıntısı ya da kullanma, beceri, bilgi konularında da projeler ihtiyacımız.
Hı hı. Biz gençlik sahası açısından aslında bir adım öndeydik. Türkiye'yi ele alacak olursak özellikle. Çünkü pandemi döneminde gördük ki özellikle okulların eğitimleri online'a geçtikten sonra gençlerimizin büyük bir kısmının tableti yok, bilgisayarı yok, belki bazen telefonu yok. Ya da bizim altyapımız ne kadar buna hazırmış. Fakat biz gençlik sahasında bunu belki bir 5 yıl, 10 yıl öncesinden ele almaya başladığımız için biz daha hazırdık. Mesela bilirsiniz eğitimlerde bilgisayarınızı önden getirin ya da yoksa biz tedarik edelim gibi. Onları ona hazırlıyorduk zaten. Bizim için biraz daha özellikle pandemi öncesi dijitalleşme daha çok online bir tool'u kullanma. Değerlendirme mi yapacağız? Kağıt israf etmeyelim, çevreci davranalım ve online tool'u yapalım. Ya da işte gençler labor market'e, iş sahasına hazırlandığı zaman soft skills dediğimiz artık modern dünyanın getirdiği okul çünkü tek başına yeterli değil. Zaten gençlik sahası da bunun üzerine kurulu eğitim bakımından. Bu yeterlilikleri öğretmek üzerine. Biz bunları öğretelim ki Artık klasik PowerPoint sunumlarından çıkın. Bakın bunlar da var. Biz bunları öğretmek babında kalıyorduk, bazında kalıyorduk. Fakat pandemi bize başka bir şey gösterdi. İnsanlar bizim düşündüğümüzden çok daha fazla eksikmiş ve bütün bir dünyanın eksikliğini gördük. Marjinal bir gençlik sahasının eksikliğinden ziyade bütün dünya eksikmiş ve artık daha farklı yorumlanması lazım dijitalin ki pandemi öncesinde başlayan serüven pandemiyle birlikte daha fazla farklı bir yere gitti komisyon açısından da Avrupa Birliği açısından da artık dijitalleşmeye daha fazla önem vermek zorunda Avrupa Komisyonu. Tabii biz de daha fazla önem vermek zorundayız. Ben dijitalleşmeyle bu green olayını biraz yakın görüyorum. Şimdi bu üç önceliğin arasında Green Deal en politik olanı bana göre. Çünkü doğrudan yukarıdan talimatla başladı. Bir mütabakat imzalandı Avrupa çapında ve bu mütabakata göre Erasmus Plus uygulamaya başladı. Fakat mesela sosyal içerme bana göre tabandan gelen bir şeydi. Fakat Green tamamen yukarıdan gelen bir olay. Burada da her ülkenin farklı öncelikleri var. Çünkü Green Deal'da şeye çok önem verdiler. Uçakla seyahat edilmesin, karbon emisyonu. Fakat her ülke tren yolu bakımından, gelişmişlik bakımından aynı seviyede değildi. Eşit değildi. Özellikle Türkiye'yi de buna katabiliriz. Biz karayolu ulaşımını daha fazla yapan bir ülkeyiz. Uçak yolu biraz daha pahalıya gelebilir. Avrupa'da biraz daha ucuza gelebilir. Dolayısıyla orada bir yeknesaklık kurmak çok zor olacaktır. Şimdi bu dijitalleşme olayında mesela özellikle Avrupa'da e-mail'in kullanılması, yoğun kullanılması, bir e-mail bir ampul kadar elektrik harcıyor kampanyası vardı Avrupa'da. Şimdi bu dijitalleşmeyle çevre duyarlılığı da paralel ilerledi. Çünkü dijitalleştikçe bizim kullandığımız enerji çok fazla olmaya başladı.
Bizim burası bir önemli nokta. Az önce söyledim yani kağıt tasarrufu, yani aslında orada çevrecilik kısmı yani sürdürülebilirlik anlamında değil.
Hı hı.
Bir kağıdın kullanımını engelledik ama bir yandan da orada yani tükettiğimiz enerji üretim kaynağına baktığımızda fosil yakıtlardan mı geliyor, hangi tür bir yenilenebilir enerji kaynaklarıyla üretilmiş mi ya da şöyle de bir şey var mesela, bunu da ben genelde dile getiriyorum.
Hı hı. Evet.
Bunların bir ölçüm birimi yok. Yani bir saat video açık Zoom toplantısıyla bir saat video kapalı Zoom toplantısı, bunlar ölçülebilir birimler olarak bize anlatılırsa belki bu noktada biraz da bilgi geliştirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, bir de Avrupa Birliği'nde şöyle bir olay var. Şimdi her mesela çevre kirliliği, hava kirliliğini ele alalım. Her ülkenin hava kirliliği oranı aynı değil. Bazı ülkeler filtre kullanıyor fabrikalarında zaten çevre konusunda duyarlı. Bazı ülkeler çok yeşil. Dolayısıyla orada ormanların bir etkisi var. Bazı ülkeler ise nispeten daha az gelişmiş. Bazı ülkeler daha dağ oranı fazla. Bazı ülkelerin daha çok ova oranı fazla. Tabii bunları net bir şekilde ölçmek çok çok kolay olmayacaktır onlar açısından. Fakat dijitalleşme ilerledikçe enerji kullanımı yükselecek. Bu kaçınılmaz. Çünkü evlerde kullandığımız enerjinin dışında şimdi toplantılarda Zoom yayınlarına dediğiniz gibi Zoom yayınlarına geçmeye başladık. Bunların hepsi enerji.
Bu üçü aslında çok interconnected, çok bağlı. Çünkü ne kadar dijitalleşirsek sosyal içerme farklı bir boyuta dönecek. Çünkü toplantıları online yaparsak diyelim ki evinde internet olmayan, yeterli internet olmayan, maddi anlamda, ekonomik, coğrafi olarak internet döşenmemiş, henüz internetin ulaşmadığı bir köyde olursa
Bunlar şehir işlerinde de çok karşılaşıyoruz mesela.
tabii şehir içinde de çok farklı, aynı sorunlar var. Dolayısıyla ne kadar dijitalleşirsek o kadar sosyal içermeye ihtiyacımız olacak, o kadar kişi dışarıda kalacak. Bu çevre anlamında daha çok çevre duyarlılığına ihtiyacımız olacak. Çünkü enerjiye olan ihtiyacımız ve kullanma oranımız, hatta onu belki kötü anlamda kullanma, yok etme, bitirme diyelim. Yani çünkü dünyada sonuçta bir gezegen ve enerji kaynakları sınırlı. Böyle bir yolu var. O yüzden bunların hepsinin bir dengede kalması. Özellikle her ülke belki Open Method of Coordination diye bir olay vardı. Sosyal içerme anlamında da, sosyal öncelikler anlamında da ülkeler zorunlu olmamak kaydıyla Avrupa Birliği ülkeleri ve aday ülkeler kendi arasında işbirliği yapıyorlardı. Şimdi bu koordinasyon üzerinden her ülke kendi önceliklerini belirleyebilir. Ben bizim ülkemiz açısından, Türkiye açısından en fazla sosyal içermenin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü gençlerin arasındaki sosyal sınıf, ekonomik anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda çok çok farklı seviyelere gitmeye başladı ve gençler arasındaki sınıfsal farklılıklar çok açılmaya başladı. Bugün bir sinema, tiyatro bileti almak konusu bile ya da işte o sinemaya gitme olayı bile, eğer otobüs, belediye otobüsü çalışmıyorsa ya da taksiye verecek paranız yoksa ulaşamazsınız. Ve bu metropollerde bile aynı durumda. O yüzden Türkiye'nin o farklı bir olayı var. Enerji tüketimi açısından zaten gelişmiş ülkelerin biraz problemi bu. Ve zaten uçak biletleri düşmedi ve tren yolları, tren derken de bu arada eski tür tabii kömür trenleri olursa gene çevreci olmamış olursunuz. Yeni tip daha böyle çevre dostu trenler üretilmediği sürece bu da ülkenin gelişmişlik seviyesiyle daha yeşil olmadığı sürece.
Ya da enerji kaynakları daha yeşil olmadığı sürece.
O enerji tarafı biraz gelişmişlikle alakalı ama bizim açımızdan sosyal içerme en önemli önceliğimiz olmaya devam edecek gençlik sahasında. Tabii genel Erasmus programını düşünürsek ve dijitalleşmenin de ben gene tabii farklı bir boyutu kazandı gene tekrar edeyim pandemiyle. Fakat ben gene dijitalleşmenin bizim açımızdan biraz daha gençlere yeterlilik kazandırma, bilgi, beceri ve yeterlilik kazandırma boyutunda kalacağına inanıyorum. Çünkü gençliğin en büyük takıntısı diyeyim yani bilgi, beceri, yeterlilik kazandırmadır. Sertifika bizim için çok önemli değildir. Bitirdiği okul, aldığı kurslar çok önemli değildir. Bizim için onu nasıl kullanabildiği önemlidir. Pandeminin getirdiği ortam dolayısıyla dijitalleşme aynı hızla devam edecek. Zaten bir dönüşüm yaşandı artık. O dönüşümden geri gelmek mümkün değil. Geçmişi özleyen tabii gençlik çalışanlar ve gençlerimiz olabilir. Onlar dijitalleşme anlamında geri dönmesinler. Fakat benim için önemli olan ve gençlik sahasında önemli olduğunu düşündüğüm bilgi, beceri, yeterlilik kazandırma olayını da göz ardı etmesinler. Yani tool'lar hiçbir zaman amaç haline gelmemeli.
Bir şekilde onu sadece insanlara, gençlere bir şey vermek için bir faydalı bir araç olarak kullanırsak dijitalleşme o bakımdan bizim için bir artı olacak. Sosyal içerme anlamında da aslında burada da şöyle bir duyarlılık kazandırdı bize, belki kazandırmalı ya da pandemi dönemi. Her zaman evinden çıkamayan, bir sürü şeyden mahrum kalan, ekonomik sebeplerle, sosyal sebeplerle, engellilik, hastalık sebepleriyle insanlar, gençler vardı. Şimdi hepimiz o duruma düştük. Belki oradan bir empati yapıp gelecek dönemlerde de sahayı buna göre organize edebiliriz. Sizin de yaptığınız hibrit eğitimler vardı. Belki hibrit eğitimler buna çok güzel ön ayak olabilir. Tamamen fiziki eğitimlere dönmek yerine belki eğitimlerin bazılarını hibrit bırakmak hem dijitalleşme anlamında hem de sosyal içerme anlamında çok etkili olacaktır. Benim için tabii ki bundan sonraki dönemde de en önemli öncelik bunların içinde sosyal içerme olacaktır gençlik programları açısından. Yeşil gündem açısından da Türkiye belki yeşil gündemin daha çok biraz daha çevreci boyutuna, çevreci projelere eğilebilir. Çünkü daha önceki dönemlerde de çevreci projeler gördük. Orman temizleme, sahil temizleme, bu bilinci kazandırma biraz daha küçük yaş gruplarına eğilinebilir. Gençlik projeleri tamam hedef kitlemiz 18-30 ya da 13-30 diyoruz ama daha da altı yaş gruplarına inilebilir. O hedef kitlenin hedef kitlesi anlamında biraz daha genişletilebilir. Buna müsait bir sahamız var bizim. Böyle yorumlanabilir. Biraz daha çevre duyarlılığı üzerine gidersek, daha çok o şekilde eğitimler verirsek, çünkü diğer tarafıyla Avrupa'nın en fazla önem verdiği boyutuyla uçakla seyahat etmeme veya işte trenle seyahat etme kısmında ben çok başarılı olabileceğimize açıkçası inanmıyorum. Çünkü biz bir kere coğrafi olarak yatay bir ülkeyiz. Büyük bir ülkeyiz. Yatay bir ülke olduğumuz için bir kere seyahat projelerde biliyorsunuz zaten seyahat bantlarına göre ödeniyor. Biz yatay bir ülke, Avrupa ise dikey şekilde konumlandığı için bir kere seyahat bantlarından dolayı projecilerimiz açısından sıkıntı olacağına inanıyorum ben. O mesafeleri ayarlayamayabilirler. Çünkü diyelim ki şimdi Ukrayna gündemi çok sıcak. Türkiye'den Ukrayna'ya bir hareketlilik çizdiğiniz zaman çok kısa bir seyahat şey çıkacak. Bunu da trenle, otobüsle yapmak zorunda kalırsanız Bulgaristan üzerinden dolanmanız lazım. Bu çok realistik olmayacak. Zaten buna da bir kere şeylerimiz uygun değil. Yani uçak biletlerimiz, işte tren bağlantılarımız, belki otobüs tercih edilebilir. O bakımdan da yorucu olabilir. Ama daha çok tartışılır.
Ki onun da çevreciliği tartışılır.
Evet, çevrecilik tartışılır. Çünkü ya, karbon emisyonunun ölçülmesi lazım. Tamamen bütün araçlarda.
Belki bu da önemli. O birimlerden bahsediyorduk ya. Biraz daha gençler bu konuda bilgilendirilebilir. Yani karbon emisyonu denilince çok da mühendislik konuşmuyoruz aslında.
Hı hı.
Bir metreyi nasıl herkes tanımlayabiliyorsa karbon emisyonunda da bir sayı söylendiğinde bu çok anlaşılabilir olması bile bence bir güzel başlangıç olur.
Hı hı. Hı hı. Yani Türkiye'de zaten şey vardı, çevre duyarlılığı yavaş yavaş artıyordu. Aslında çok büyük bir avantaj olabilir bu bizim açımızdan. Her projenin içinde bir çevre boyutu, bir çevre farkındalığı oturumu, bir çevre farkındalığı, tamamen proje çevre üzerine olmasa bile her projede çevreyi, dijitalleşme ve sosyal içermeyi hiç alakası bir proje bile olabilir. Bunun üç çok rahat bağlanır.
Çok rahat bağlantılı.
Yani sosyal içerme dediğiniz şey tamamen bir hayata dokunma, toplumu toplumun seviyesine getirme. Bu kadar geniş anlamda, yani çok komplike düşünmeye gerek yok bence. İlla ki şimdi sosyal içerme önem arz ettiği dönemlerde herkes mülteci projesi, göçmen projesi yapmaya çalıştı. Türkiye'nin öyle bir problemi yoktu o zamanlarda henüz. Ya da sosyal girişimcilik projeleri yapılmaya başladı. Çünkü genç işsizliği deyince sosyal girişimcilik akla geldi ve herkes sosyal girişimci oldu. Birçoğu sosyal girişimciliğin ne olduğunu bile bilmiyordu. Ya da göçmenlik anlamında da tabii sığınmacı mesela karşıdaki hedef kitle sığınmacı fakat proje metinlerine mülteci geliyordu.
Tabirleri bile yeni öğrendik.
Biz projeciyi arayıp biz bu işin uzmanı değiliz fakat mülteci değil bu adamlar. Burada bir kavram kargaşası var. Bu projeyi böyle yapamazsınız diyorduk. Dolayısıyla her projede konunuz ne olursa olsun, konunuz spor, sanat olabilir. Onun içine çevreyi, dijitalleşmeyi ve sosyal içermeyi koyarsanız hedeflere ulaşmış olacağız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Yunus Bey.
Ben teşekkür ederim.
Aslında biraz daha böyle kurumu temsilen birinin Türkiye Ulusal Ajansı'nda uzun yıllardır görev yapıp bu alanı çok iyi bilen, hatta mesajları anlamında da dahil etmeyi, sosyal içermeyi, davranışları anlamında dijital ve yeşil konularında da bilgili bir uzmanı ağırladık.
<laughs> Estağfurullah.
Aslında bu konularda gençlik çalışanlarının biraz daha okuması, deneyimlemesi, uluslararası kaynakları ve kendi yaklaşımlarını üretmesi gereken bir dönemden geçiyoruz.
Hı hı.
Şu an aslında bir şeyin doğrusu yanlışı diyemeyeceğimiz yeni normal, ki bu normal kelimesinin ne kadar doğru yanlış bunu da tartışabiliriz.
Hı hı.
Ama çok güzel bir mesaj vardı. Eskideki hataları tekrar etmememiz için güzel bir süreçteyiz diyerek katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Bir sonraki Inno for Impact projesinde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.